İçin, çocukları için, evladı için pandemi demeden tüm zorluklar altında Sosyal Güvenlik Kurumu çalışanlarının sesini dile getirme noktasında bugün on altı yirmi Mayıs S G K haftasında buradayız. Sesimizi daha gür duyurmak, emeğimizi, alın terimizi, izzetimizi, namusumuzu ve şerefimizi çocuklarımıza daha iyi bir gelecek noktasında bugün burada bir haykırma, bir serzeniş, bir e, alın teri karşılığını bekleme noktasında basın açıklaması yapma gereği duyduk. Değerli Sosyal Güvenlik Kurumu çalışanları, kıymetli arkadaşlarım, çalışma arkadaşlarım, kıymetli katılımcılar, basınımızın güzide personeli, emniyetimizin vefakar, cefakar personelleri. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda uzun zamandır yaşanan problemleri ve ekmek mücadelesi için gecesine gündüzüne katan kurum personelinin yaşadığı zorlukları dile getirmek için bugün bir araya geldik. İçinde bulunduğumuz ayın ilk gününden de bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutladık. Emeğin ve örgütlü mücadelenin tüm dünyada kutlandığı bu tarihte alın teri ve çabalarının sonucunu alamayan S G K çalışanlarının sesi olmak için tüm Türkiye'de her S G K önünde hep birlikte tek vücut alanlardayız. Bilindiği üzere her yıl Mayıs ayının on altısını içine alan hafta Sosyal Güvenlik Haftası olarak kutlanmaktadır. Bu yılda on altı yirmi Mayıs tarihlerine denk gelen kutlamalar büyük bir sevince dönüşmesi gerekirken S G K çalışanlarının yaşadığı mağduriyetler nedeniyle maalesef buruk bir şekilde geçmektedir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda yurt içi ve yurt dışındaki vatandaşlarımızla birlikte sığınmacı ve vatansız statüsünde olan yaklaşık yüz milyon kişiye S G K olarak hizmet verilmektedir. Ancak ülkemizin sosyal güvenlik yükünü sırtında taşıyan, büyük fedakarlıklarla gecesini gündüzüne katarak çalışan S G K personeli maalesef büyük hak kayıpları yaşamaktadır. altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmünde kararname ile sosyal güvenlik personelinin bir gecede mali ve özlük hakları gasp edilmiştir. iki bin on üç yılında İstanbul'dan Ankara'ya yürüyerek altı yüz altmış altı sayılı ka-, kanun ve kararnamenin bu şekilde yayınlanmasına karşı çıkmış, tepkimizi tüm alanlarda ve yollarda en üst perdeden dile getirdik. Ne acıdır ki bu mağduriyet meydana geldiğinde yetkili makamda oturanlar ne o günlerde ne de bugün sesini hiç çıkarmamış, yaşanan mağdur, mağduriyetlere göz yummuşlardır. Bizler bugün Büro Memur Sen olarak Türkiye'nin seksen bir alanında alın teri döken S G K çalışanlarının sesini duyurmak için meydanlardayız.
Hafta boyunca S G K personelinin mağduriyetleri artık son bulsun, emekleri zayi olmasın diye her platformda eylem ve açıklamalarla kararlı duruşumuzu sergileyeceğiz. Bugün Türkiye'nin seksen bir ilinde Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'nde basın açıklaması ile S G K personelinin sorunlarını yine dile getiriyoruz. Yarın bugün dile getirdiğimiz açıklamamıza dikkat çekmek için tüm çalışanlarımızla birlikte iş başında siyah giyme eylemi yapacağız. Siyah renkte kıyafetler giyerek çalışma ortamlarımızda farkındalık, farkındalık oluşmasını sağlayacağız. Değerli basın mensupları, on sekiz Mayıs Çarşamba günü yapacağımız dört saat iş bırakma eylemleri ile ilgililere artık bıçak kemiğe dayandı, yeter, yeterin sesimizi duyun mesajımızı vereceğiz. Genel Merkez Yönetim Kurulumuzun aldığı karar doğrultusunda mesaiye iki saat geç başlayıp mesaiyi iki saat erken bitireceğiz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda eylemlerimize devam edip ara vermeyeceğiz. Sesimizi hem ülke hem dünya gündeminde duyurmak için Twitter'da sanal miting düzenleyeceğiz. Saat yirmi birde ger- gerçekleştireceğimiz bu sanal mitinge tüm kamu çalışanlarını davet ediyoruz. yirmi Mayıs günü ise kararlılığımızı tüm Türkiye'de göstererek ülke genelinde tam gün iş bırakma eylemi yaparak işe hiç gitmeyeceğiz. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun toplam otuz beş bin norm kadrosu olmasına rağmen işler kısıtlı sayıda personelle yürütülmeye çalışılmaktadır. İstanbul'da yüzde kırk iki, ülke genelinde de yüzde altmış beşlik fiili çalışan ile hizmet veren S G K personelinin iş yükü her geçen gün daha da artmaktadır. Bizler Büro Memur Sen olarak hak verilmez alınır anlayışıyla bugün meydanlara indik. Genel yetkili sendika olarak üyelerimizin ve temsil ettiğimiz kamu görevlilerinin mağduriyeti son bulana kadar birlik ve beraberlik içinde kararlı duruşumuzu sürdüreceğiz. Bizler kimseden haksız bir kazanç ya da lütuf istemiyoruz. Bizler hakkımızı istiyoruz, alın terimizin karşılığını istiyoruz. Bizler mevzuatın ağır yükü altında ezilen, idari ve mali yönden attığı her imzanın yasal sorumluluğunu üzerinde taşıyan çalışanların hak ettiği ücretlerin ödenmesini talep ediyoruz. Bizler Covid on dokuz pandemi sürecinde dünyanın imrenerek baktığı ve sorunsuz sistem ile herkesi takdir ettiği Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki personelin hakkının teslim edilmesini istiyoruz.
Bizler kurum çalışanlarının altı yüz altmış altı sayılı K H K ile ellerinden alınan fazla mesai ücretlerini, ikramiyelerini ve ek ödemelerinin tekrar verilmesini talep ediyoruz. Bizler kamu işçisiyle memurlar arasında maaş farkı adaletsizliğinin ortadan kaldırılmasını istiyoruz. S G K'da çalışan bir işçinin maaşı on bir T L, on bir bin T L'yi bulurken asıl işi yapan, üniversite bitiren bir memurun maaşının altı yedi bin lira arası komik rakamlarda kalmasını kabul etmiyoruz ve etmeyeceğiz. Bizler kurum personellerinin uzmanlaştırılmasını, sosyal sigorta uzmanlık kadrosunun açılmasını ve çalışma tazminatının verilmesini talep ediyoruz. Bizler şeflerin özel hizmet tazminatlarını ve ek ödeme oranlarının yükseltilerek hak ettikleri ücretlerin de ödenmesini istiyoruz. Bizler icra memuru kadrosunun sosyal güvenlik icra memuru uzmanı şeklinde ihdas edilmesini talep ediyoruz. Bizler denetmen ve denetmen yardımcılarının il müdürlüğü bünyesine bağlı değil de grup başkanlığına bağlı olmasını talep ediyoruz. Bizler kurumda boş bulunan kadrolara görevde yükselme sınavında başarılı olan personelin atanmasını, ehliyeti ve liyakatın göz önünde bulundurulmasını, bunun dışında o yapılan usulsüz atamaların önüne geçilmesini talep ediyoruz. Bizler denetmen alımlarında kurum içinden alınma, alıma belirli bir kadro ayrılarak Sosyal Güvenlik Kurumu'nda yıllarca görev yapmış çalışma, çalışanların atanmasını talep ediyoruz. Yine bizler toplu sözleşme maddesinde güvence altına alınan dört B'li olarak görev yapan sözleşmeli personele bir an önce kadroya geçilmesini talep ediyoruz. Bizler üç bin altı yüz ek gösterge çalışmasında S G K çalışanların da dikkate alınmasını ve sonuna kadar hak ettikleri üç bin altı yüz ek göstergenin kurum çalışanlarına verilmesini talep ediyoruz. Bizler banka promosyon anlaşması ile geçen yıl Mayıs ayında ödenen dört bin liranın enflasyon rakamlarında dikkate alınarak yeniden güncellenmesini talep ediyoruz. Kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları, maaşı düşük de olsa geçmişte aldığı fazla mesai, ikramiye, performans ödemesi ve havuz parası gibi yan ödeme kalemleriyle ayakta kalabilen memurlar altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmünde kararname ile maalesef bu haklarını kaybetmiş, emeğinin karşılığını almaktan uzaklaşmıştır. Tekraren ifade etmek istiyorum. altı yüz altmış altı sayılı K H K ile eşit işe eşit ücret anlayışı getirilmeye çalışılmış. Ancak bizler buradan yetkililere şunu soruyoruz ve diyoruz ki S G K çalışanların işine hangi işe eşit ki diğer kurumlarla Ve buralarda hangi ücretler eşit ödenmektedir? Bunun adı eşit işe eşit ücret değil, eşit ünvana eşit ücrettir. Bu nedenle emeğinin karşılığının alın terinin emekçiye ödenmesi gerekmektedir. İçinde bulunduğumuz Sosyal Güvenlik Haftası vesilesiyle başta S G K çalışanları olmak üzere hizmet kolumuzda yer alan tüm çalışanların ve emekçilerin hizmetlerinin karşılığını aldığı bir yıl olmasını temenni ediyoruz. Bir sonraki Sosyal Güvenlik Haftası kutlamalarında sorunları konuşmaktan ziyade kazanımlar nedeniyle teşekkür ettiğimiz bir hafta olmasını temenni ediyor. Sözlerime burada söz son verirken siz basın mensuplarına ve emniyet mensuplarına başta olmak üzere tüm katılımcı S G K çalışanlarımıza, alın terine ve emekçilerimize teşekkür ediyoruz. Katılımlarınızdan dolayı tekraren teşekkür edip saygılar sunuyoruz.